Yandığın kadar. Yazlar güneşli, günler kederli, geçmiyor zaman. Gel artık sevgili, seni görmeyeli. Bunaldım, sıkıldım, zordayım her an. Rüyalar da yetmez oldu. Zavallı gönlüm hüzünle doldu. Gel yine, eskisi gibi gel ve gülümse. Diktiğin çiçekler bile gündüz gece, olmaz açmayız diyorlar. Ne güneş ne de su istiyorlar. Söyleyecek söz bulamıyorum ve her an biraz daha sıkılıyorum. Dün eski bir dost seni sordu. Anlamış halimden, oysa bilmiyordu. Diyemedim, yutkundum, söyleyemedim. Anlatmalı mıydım sence bilmiyorum. Sustum, anlatmak çare olamaz. Sabır, sükût gibi ilaç bulunmaz. O kadar kolay olsa herkes aşık olurdu. Üstelik de çoğu aşka inanmıyordu. Teselli ediyorum kendimi. Unutmaz o sevgili asla seni. Ama gönlüm dinlemiyor, rahatsız. Ne desem kâr etmiyor, faydasız. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadar derler ya. Kaçmak yok kolaya. Şimdi milim milim düşün. Nazlı yâri nasıl incittiğini hesapla. Nazlı yâri nasıl incittiğini hesapla.